Agalarım, yepyeni bir YouTube'a tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, uzun zamandır YouTube'a video göndermiyorum. Bunun kötü bir şey olduğunu bilerek ve bu yüzden de bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni güncellemeyle beraber TDM olayı geldi. Ücretsiz bir şekilde lobideki arkadaşınızla beraber 1 vs 1 5'te biten bir TDM odası atabiliyorsunuz. Ve bugün de ben bunu değerlendirerek bayraktaki kişilerle 1v1 atacağım. Hadi bakalım, beni yenen olursa 5-0 bana olursa
İmkansız şeyler.
ona Royal Pass göndereceğim. 360 ucu ona göndereceğim. Bakalım beni yenen olmuş mu, olacak mı? Hadi bakalım videoya geçelim. Ha bu arada ben az da unutuyordum ama sizin unutmadığınıza eminim. Arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olmayı ve özellikle videoyu like atmayı unutmayınız. Hadi bakalım videomuza geçelim. Gençler geldik ve karşımızda bayağı bir zengin biri var. Bu abimiz de içerimize katıldı. YouTube kanalımızın ismini de aldı. Vallahi bayağı bir sevindirdi bizi. Oo, abi. Şimdi sadece hesap değil, oyunculuğu da sağlam sanki ya. Evet, ilk sayımızı aldık, tamam şükür. UC abiye gitmeyecek şükür. <laughs> Kaybetmiyoruz bugün. Bu arada hesabı bayağı sağlam. Koleksiyonu 86 mı ne? Şuradan. Abi iyi ettim. İyi, güzel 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 güzel, nice. Abiye bir 5-0 atmamız yok muymuş ya? O taraftan. Aga be, bak ben ne zaman konuşsam bir şey oluyor. Ne zaman konuşsam bir şey oluyor. Bu arada ben joystick'i hareket ettiremedim. O sebeple zaten kasar diye ettirmedim. Sıkıntı ya. Sıkıntı. Buradan zıplamamız lazım. MS mi var? Abim ne yapıyorsun abim? Oo, neden öyle duvar arkası hasar yiyordum ki?
I need a weapon.
Bak bak geç açılıyor bu arada, MS var. Yalancı MS var. Şu an 46 gösteriyor ama 46 olduğunu emin değilim. Hatta hiç emin değilim. Şurada bir göstermen lazım abi. Geri çevirdi ya. Harbiden he. Eline sağlık abi. Info da veriyor.
Ne? Yok yok, mümkün değil. Abi hile açtı. %100 eminim hile açtı. Hamza Bey, hilenizi kapatır mısınız lütfen ya? Aga be, soldan geldi. Neyse, sağlık olsun. Devam devam devam. Harbiden de Hamza Bey hile açtı bu arada. Çok duvar arkası yiyoruz. 2S 2S çok iyisin. Gördüm.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abim son anda aşırı iyi hasar veriyor. Aşırı iyi hasar veriyor bu arada. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Duvar arkası da yiyorum bu arada. Oo çok iyi ya. Nereden çıkacağımızı da ben anlıyorum. Hesap 10 numara, oyunculuk 10 numara. Abi vallahi billahi. Ezdin bizi ya. Dur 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 dur. Orada es etmiş olması lazım ya. Biz gidelim. Yapma yapma yapma.
The red team is about to win.
Hayır, son anda ya. Orada kötü bir dikiz kayması oldu ya. Dikizi açtık da. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada 5-0 atacağız dediğimiz adama bak be, bizi yeniyor. Korkuyorum öyle göstermeyi. Çok iyi vuruyor öyle çünkü. Hadi be. Oradan gittiğini sanmıştım. Agam bir şey diyeyim mi? Çok fena kasıyor bak. Yemin ediyorum az deminki o sayıda sayının ortasındayken canlı ilk vurduktan sonra bayağı bir kastı, şu anda acayip kasıyor. Bu arada kesin öleceğim, onu söyleyeyim çünkü bayağı bir kasıyor. Böyle bir oyuncuya bu kasmayla asla sayı alamaz bence. Düzelsin. Abicim düzelmen lazım ya. Canı az. Vay be. İyi iyi, nice. Arkadaşlar geri geldik. Bu arada biz az önce Hamza Bey'le konuştuk ama size ses gitmiyor. Mikrofonumuz olmadığı için. O yani kötü. Abi.
Karşımızda.
Cover me!
Tehlike tam da karşımızda.
First point for the red team!
Abi çok sağlam sıkıyor. Agalarım bu arada kaydı kapattım. 4-4 yaptım. Baya bir kasıyor çünkü kayıttayken oynayamıyorum.
Cover me!
Tekrar tekrar kaydı açtım, yine kasmaya başladı bu arada. Gösterirsem giderim. Ve son anda abi 4-1'den 5-4 geri çevirdim. Çok muhteşem bir çevirmeydi bu arada.
Vallahi helal olsun. Arkadaşlar, Gribella'nın YouTube kanalına abone olun.
Evet.
Oldu mu? Oldu.
Oldu. Sonunda yaptın abim.
Ne zaman söyleyeyim? Bir işaret at, bir şey yap.
Okay.
Arkadaşlar, Gribella'nın YouTube kanalına abone olun. Kankam söyleyemedin, geri kapat, geri kapat. Arkadaşlar, Gribella'nın YouTube kanalına.
Sinsi bir duman.
Gelin gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gece.
Evet agalar, bizi bekleyen daha çok kişi var. Devam ki. Canlar biraz geç girdi. Bir sıkıntı oldu. Arkadaşın nerede olduğunu bilmiyoruz. Oo.
Blue team has scored for the first time.
Orada bir kötü aim kaydı ya. Kötüydü. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi bakalım gençler. Bir 5-0 gelecek mi diyeceğim de zaten 5-0 almışız. O zaman bizden 5-0 geldi.
Blue team is in the lead.
Sabahtandır bayraktayım. Gelen geçene 5-0 biz atıyoruz. Onların atması lazım gerçi ama. Bizim sağlam izleyicilerimiz varsa onlar gelsin. Onlarla oynayalım ya.
I need a weapon.
Ben izleyicilerimle vs atmaktan çok keyif duyuyorum, mutlu oluyorum. Gençler buradan böyle zıplayıp yok açı olmuyor. Ama şuradan göstereceğiz size. Oo iyi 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 sıktı. Ama bir şey yarayacak mı? Yaramayacak tabii ki.
Heading to a perfect win.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
You're about to win.
Beşinci sayı da güzel bir sayı olsun ya. Cihaz kasmıyorken.
Abi. Kanka bana 5-0 atarsan sana Royal Pass atacağım. Karşılaşma isteği gönderdim. Hadi bakalım. Atabilecek misin? Tabii ki de onu saymayız. O şekilde 5-0 yapılabilir. Yine çok rahat bir şekilde yapabilir.
The blue team has scored.
Zaten öleceksin diye düşünüyordum. Evet, her neyse ikinci VS'mize bir geçelim.
The blue team has scored for the first time. Cover me! Reloading! The blue team is in the... Cover me! Expired!
Blue team victory.
Ha.
Blue team victory. Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time. The blue team is